Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Forza Horizon 4'te şans çarkı açılışı yapacağız. Bamburgh Kalesi'nden hepinize merhaba diyorum. Altımızda da Mercedes AMG GT 4 Door Coupe var, 2018 model Forza Horizon 4'ten. Bu da arkadaşlar. 5'in sesleri çok daha güzel ama 4 gördüğünüz gibi çok daha dolu dolu bir oyun. Şimdi iletim merkezine bir gelelim. İş yeri ödemelerimizi aldık. Hediyelere gelelim. 20 tane süper, 12 daha 32, 52 ve 72 tane süper şans çarkı döndüreceğiz. Başlayalım bakalım. Durdurduk. 15.000, 10.000 ve 25.000 geldi. Kötü başladık. Durdurdum. 5.000, 170.000 ve 20.000 geldi. Bir daha çeviriyorum. 20, 30 ve 5 geldi. Bu arada ben birazcık sesi kısmak istiyorum. Ses çok fazla geldi. Belki de benim sesimi kesiyor olabilir. O yüzden sesi birazcık kısalım. Zaten bayağı da kısıkmış. Tekrardan gelelim şimdi. Hemen şuradan bir tanesini daha seçelim. Arda arda çevirelim. 36 kalmış oldu. 250.000, 30.000 ve Hoonigan Nova geldi. Bu oyundaki tabii ki bütün araçlar bende var arkadaşlar. Bu oyunu full artı full bitirmiştim. Devam ediyoruz. 160.000, 5000'e Lamborghini'nin Jeep'i geldi. LM002. Devam ediyorum. 15.000, 300.000 ve 5.000 geldi. Harikulade. Hemen şuradan diğerlerini de alalım yavaş yavaş. Şu 20'yi de alalım. 52 olduk. Durduruyorum. Honda CRX, AMC Gremlin ve BMW M6 2013 Forza Edition geldi. Drift takviyeli. Hepsini satacağız. Çünkü hepsi bizde var arkadaşlar. Pontiac GTO 69 model 5000'e 5000 geldi. Bunu da satıyoruz. Şu son kalan bunu da alalım arada. Şimdi 62 tane şans şarkımız kaldı. 10.000 Renault Clio Forza Edition temiz yetenek takviyeli ve 15.000 kredi geldi. 137 buçuğa da bunu satmış olduk.
10.000, 20.000. Ah be, McLaren F1'i kaçırdık. İnanılır gibi değil yani. Tekrar çeviriyoruz. Durdum. Unicorn'u kaçırdık bu sefer de. Üstte bir tane daha Unicorn kaçırdık. Efsanevi ya. Lotus Evora S geldi. 21.500 karşılığında satıyoruz. Caterham R500 Forza Edition Drift yeteneği takviyesi geldi. Mükemmel. 30.000 kredi ve Ford Fiesta 1981 model geldi. Bunları tabii ki de satıyorum. Çünkü hepsi bende var dediğim gibi. Olmayan araba gelme şansı yok yani. Ford Falcon Forza Edition geldi. Çok güzel gidiyoruz bu arada. Forza Edition'lar en pahalı arabalar oluyor genelde. Tabii daha pahalıları var ama normal arabalar gelmesindense 401'i kaçırdık. Bu arada bir tane de Silvia KS kaçırdık. Geçiyorum. Ford Raptor, Volkswagen Type 2 Forza Edition yine geldi. Hız yeteneği takviyesi ve 175.000 kredi. Bu çok güzel oldu. 31.500'e Ford Raptor'u satıyoruz. 145.000'e Volkswagen Type 2 Forza Edition satıyoruz. Çevirdik. Durduruyorum. 5000, 5000, 30.000 olsun. Her zaman çok iyi gelecek diye bir şey yok. Bir daha durdurdum. Audi RS6 2003 model 30.000 kredi ve yandaki de tırı hatırlarsanız Mercedes-Benz'in yanlamaya çalışıp da yanlayamadığımız tır 250.000 kredi değerindeymiş. Sattım onu da. Tekrardan durdurdum. 20.000, 10.000 ve 5.000 geldi. Bir daha çeviriyorum. Durdurdum. 15.000, 20.000. Bu arada Aston Martin'i kaçırdık. Forza Edition'ı. Ford Fiesta GRC geldi. 250.000 ediyormuş bu arada. Onu da sattık. Bir daha durduruyorum. 5000 Jaguar Project 7 ve 20.000 Jaguar'da 95.000 etti bu arada. Bir de arkadaşlar Forza Horizon 5'teki gibi bunun da bir dağdan aşağı drift yeri var. Orada da yapmamı isterseniz şansımızı deneyebiliriz. Bir gösteririm bu videonun içerisinde. 5000, 20.000 ve 5000 geldi. Video sonunda orayı göstereceğim, atlamayın. 150.000 çok güzel. 20.000'e 5000 geldi. Bir daha döndürüyoruz. 10.000, 15.000'e Ford Focus 2017 model geldi. 29.500 krediye satıyoruz. Durdurmadım bu sefer. Kendi gelsin dedim. Aventador da kaçtı. Hiçbir şey gelmedi. 20.000 kredi Eagle Speedster ve 25.000 kredi geldi. 275.000 kredi değerindeymiş. Mükemmel oldu bu. Subaru BRZ geldi. Ford Fiesta 81 model geldi ve 30.000 kredi geldi.
Subaru BRZ özellikle yurt dışına çok güzel modifiye yapıyorlar. Altına full led çekiyorlar vesaire. Çok tatlı duruyor. 20 30 30 geldi. Yine bir şey gelmedi. Döndürüyoruz. 20.000, 5000 ve 300.000 geldi arkadaşlar. Altında 500 kaçırdık ama çaktırmayın. Durduruyorum. 20.000 Morgan Aero ve 20.000. 80.000 de bu ediyormuş. Hemen durdurdum. Corvette 2009 model 300.000 ve 15.000 geldi. 62.500'te de Corvette'i sattık. Tekrar döndürdük, durdurduk. 10.000'e 5.000'e 5.000. Bir daha Subaru'yu kaçırdık bu arada ve 180.000'i yakaladık. Hiç problem değil. Durduruyorum. 30.000, 5.000 ve 30.000 geldi. Tekrardan döndürüyoruz. Durdurdum. Ferrari F12 TDF Nova 69 model Forza Edition hız takviyesi ve 20.000. Mükemmel. 250.000 Ferrari'miz ediyor. 150.000'den Nova'mız ediyor. Muazzam. 400.000 üstte tek çevirmede kazanmış olduk. 10.000, 160.000 ve 5.000. Fena değil. Hemen 5.000, 5.000 veya 20.000 olarak iki tane Forza Edition'ı kaçırmış olduk. Teşekkürler. Tekrardan döndürdük ve durduruyorum. 20.000 yapma ve 250.000 bar gelseydi 20.000, 30.000 ve 10.000 kredi verdi. Bir daha çeviriyorum. Durdurdum. 15.000 Kia Stinger'da kaçtı. 10.000 ve Dodge Charger Daytona Hemi geldi. 450.000 kredi değerinde. Hepsini satıyorum çünkü bende var. Bende olması zaten sormuyor. Sizde olmayan arabayı satamıyorsunuz. 25.000, 25.000 ve 20.000 kredi geldi. Tekrardan çeviriyoruz. Sonra 31 kaldı. 500.000, 175.000 ve 25.000 geldi. 675, 700.000 tek çevirmede kazandık. Mükemmel oldu bu. Durdurdum. 10.000 Land Rover Defender ve Radical RXC geldi. Satıyoruz. Bu da 165 ediyor. Bunu da satıyoruz. Güzel. 30.000, 5.000 ve 20.000 geçiyoruz. Durdurdum. 10.000, 5.000 ve Jeep CJ5 geldi. Durdurmayacağım bu sefer. Kendi durana kadar beklemek istiyorum. Bakalım bize ne verecek. Mercedes-Benz Unimog askeri bir araç. 30.000'e 15.000, 50.000'e bunu da satıyoruz. 10.000, 15.000 ve 25.000 verdi. Devam ediyorum. Durdurdum. 160.000, 300.000'i kaçırdık bu arada. BMW M2 verdi. 34.500 krediye de onu satıyoruz. Tekrar durdurdum. 20.000 Jaguar XK 120 ve Ariel Nomad verdi. 60.000'e bunu, 46.500 krediye de bunu sattık. Durduruyorum. Chevrolet Corvette verdi, 53 model. Çok güzel bir araba. 250.000 kredi ve BMW Isetta'yı verdi. 67.500'e bunu, 22.500'e de bunu sattık.
Durduruyorum. Son 22 diyor. 25 ve 25 bin verdi. 150 bin verdi ve Ferrari 512 TR verdi. 135 bin kredi değerinde onu da satmış bulunuyoruz. Tekrar durdurdum. Jaguar F-Type 5000'e 5000. 55 bin de bunu sattık. Durduruyorum. 5000, 5000 ve BMW M6 2013 model Forza Edition Drift yeteneği takviyeli. 185 bin krediye bunu da satmış olduk. Tekrardan durdurduk. Lotus 340 R güzel bir araba. 5000'e 30.000 verdi. 20.000'e de bunu sattım. Durdurdum. 5000, 5000 ve 10.000 olarak felaket bir şarj çark geldi bunda. Attım. Dur. 25.000, 10.000 ve 250.000 gayet ideal. Gayet ideal. Durdurdum. 30.000, 5.000 ve 190.000 en azından büyük geliyor bir tane de olsa. 30.000, 30.000, 10.000 bak mesela böyle de gelebiliyor. Bunu da tekrar geçiyorum. Durdurdum. Ford Crown Victoria polis arabası geldi. 25.000'e 15.000 kredi geldi. 12.500 krediye de bunu satıyoruz. Tekrardan durduruyorum. 15.000 Datsun 510 ve 15.000. Bunu da 12.500 kredi değerinde sattım. Durdum. 175.000 kredi, 400.000 kredi ve Mercury Coupe geldi. 22.500 krediye de bunu satıyoruz arkadaşlar. Tekrardan çevirdim. Durdurdum. 5.000, 15.000 ve 10.000 geldi. Tekrar çeviriyorum. Durdurdum. 5.000, 10.000 ve 5.000 geldi. Tekrardan durduruyorum. 20.000, 10.000 ve 5.000 kredi geldi. Tekrardan çeviriyorum. Durduk. Dodge Challenger 70 model 15.000 kredi ve 20.000 kredi geldi. 105.000 krediye de bunu satmış olduk. Tekrardan çevirdik ve durduruyorum. 400.000 kredi Ford Ute 14 ve Aston Martin DB11 verdi. Ford'u 25.000 kredi, Aston Martin DB11'i de 150.000 krediye satmış bulunuyoruz. Tekrardan çevirdim bunu. 150.000 krediye 5'e 10 verdi. Tekrar çevirdik. Durduruyorum. 20.000 kredi Mercedes-Benz C63 ve Rally Fighter verdi. 71.500 krediye Mercedes-Benz C63 satıyoruz. Rally Fighter'da 50.000 krediye sattıktan sonra kalan son 4 çarkımızı çevirdik. Ford Cortina, Mercedes-Benz AMG GTR ve Lamborghini Aventador Forza Edition hız yeteneği takviyesi geldi. 25.000'e Ford Cortina'yı ya da Mercedes-Benz AMG GTR'ı 147.500 krediye, Aventador Forza Edition'da 280.000 krediye satmış bulunuyoruz.
Mini X-Raid 10.000 ve 20.000 verdi. 250.000 krediye de Mini X-Raid'i sattık Mini Cooper'ın. Ondan sonra 5.000, 20.000 ve 15.000 kredi geldi. Geçiyorum. Son şans çarklarımız artık 10.000. Porsche 911 GT 295 model ve 5000 verdi. Bu da 275.000 krediye tekabül ediyormuş. Vurduk ve son çarkımızdan 30.000, 200.000 ve 190.000 kredi gelmiş oldu arkadaşlar. Hemen şuraya bir seyahat edelim. Evet diyelim size o uzun drift bölgesinden. Şu anda görüyorsunuz zaten. Bu gördüğünüz yerde de drift yapmamı isterseniz yorumlarda belirtmeniz yeterli. Buradan da aşağı kaya kaya inebiliriz. Burası da güzel bir drift bölgesi. Skorumuz, rekorumuz kaçmış bir bakayım. Bunda bayağı bir oynamışlığım var. Kuzey ışıkları vesaire var. 60 kere yenilmişim bu arada sıralama yarışlarda arkadaşlar. 2 kere kral oyununa girmişim. 185 tane sezonluk etkinliğe girmişim. Burası da Fortune Island. Altımızda da Mercedes var demiştim. Hemen haritadan şu büyük drift bölgesinin ne taraftaydı oraya bir ışınlanalım. Şurası. Buradaki skorumuz arkadaşlar 200 binde 3 yıldızı varmış. Biz de 458 bin yapmışız. Altımızdaki drift arabası değil. Ama bir çıtırdan denemek ve size göstermek istiyorum. Bu arada kuzey ışıkları çok güzel gözükmüyor mu? Ya bence 4-5'e nazaran daha güzel bir oyun. Grafik olarak olmasa da, araba sesleri olarak da olmasa da genel anlamda güzel bir oyun. Oho, çok hızlı gittik ya. Niye böyle oldu? Bunda 5 gibi 1 milyonluk yerler yok. 3 yıldızı 200 binde. Ve bu drift arabası değil. Onu da ufak bir kaçırdık arkadaşlar. Böyle deneye deneye aşağı doğru ineceğiz. Yukarı doğru da çıkarız tabii ki. Bu drift arabası olmadığı için çok daha hakim olmadığımız için yine de fena yanlamıyor aslında ama drift arabası olsa çok daha iyi yanlar. Dilerseniz buradan da aşağıya inebiliriz. Son gösterişleri de yaptık. Kuzey ışıklarına nazaran şurada durabilirsek eğer videoyu noktalamak istiyorum. Hızlı olmayınca oralarda kırılmıyor. Şöyle dönelim bir kuzey ışıklarını görelim. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay diyorum arkadaşlar.